Merhaba arkadaşlar, ben Usta Şef. Kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Bugün sizlere bademli irmik helvası yapacağım. Fakat bu irmik böyle tane tane irmik değil de biraz daha böyle lapa olacak. Fakat lezzeti de buradan gelecek. Ve şimdi malzemelerimiz: 2 su bardağı kadar irmiğim var. 200 gram tereyağı, 200 gram ya da 200 milim kremam var. Yerine taze kaymak varsa kaymak da kullanabilirsiniz. Ama şu an bende krema var. Krema kullanacağım. 1 su bardağı kadar şekerim var ve 600 milim sütüm var. Ufak bir kasede badem kullanacağım. Sıvı yağ çok kullanmayacağım. 3 yemek kaşığı falan kullanacağım. Böyle parlaklığını sağlasın diye. Ama sıvı yağımız da olacak illaki. Yağlarımızı, tereyağımızı eritme işlemine başlayalım. Tereyağımı erittim. Tereyağımı böyle çok fazla kavurmayacağım. Böyle hani kızartmayacağım. Tereyağımı bu şekilde erimesi yeterli. Tereyağı eridikten sonra içerisine kremamızı boşaltalım ve kremamızın da tereyağı ile beraber karışıp erimesini sağlayalım. Kremamızı da tamamen erittik ve yağ ile tamamen karıştığı anda içerisine bir miktar 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı katalım ve irmiğimizi kavurma işlemine başlayalım. Aşırı derecede kavurmayacağız. Böyle çok kıtır kıtır olmayacak. Hafif böyle kavrulması yeterli olacak. Kaymak ve yağ tamamen çekti. Kaymak ve yağ emdikten sonra bir miktar daha kavuralım. Sonrasında hafif dinlenmeye bırakacağız. Hafif hafif kenarlarda, tavanın kenarlarında kızarmalar başladığında kavurma işlemimi sonlandırıyorum. Pembeleşmesini istemiyorum. Şu an altını tamamen kapatıyor ve içerisine şekeri boşaltacağım. Kapattıktan sonra şekerle beraber karıştırıp şekeri emmesini bekleyeceğim. Şu an altı açık değil ve şekerimi boşaltıyorum. Kendi ısısıyla, tavanın kendi ısısıyla şekerimi eriteceğim. Şekerimi erittim. Maksimum 2 dakika sürdü, fazla değil. Şekerim eridikten sonra ocağımın altını yeniden açıyor ve sütümü ilave ediyorum.
Sütümle birlikte bir miktar daha kavurma işlemine devam edeceğim. Sütümüzü döktük. Bu şekilde bir kıvam aldı. Bu yoğunlaşana kadar, irmik içine sütü tamamen çekene kadar, lapa bir kıvama gelene kadar karıştırmaya devam edelim ve pişirelim arkadaşlar. Kaynamaya başladı. Artık yoğunlaştı. Lapalaşmaya başladığında, hafif kaynama başladığında bademlerimi boşaltacağım ve artık ocağımın altını tamamen kısacağım ve yavaş yavaş pişirme işlemime yine devam edeceğim. Helvamız bu aşamaya geldiğinde isterseniz tadına bir bakın. Şeker ilave etmek isterseniz kendinize göre şeker ilave edebilirsiniz. Pişirme işlemine yeniden devam edersiniz. Helvamızın pişirme işlemi bitti. Helvamız bu hale geldiğinde artık dinlenmeye bırakıp sonrasında servis ederiz. Şu an helvayı pişirme işlemini bitirip dinlendirelim. İrmik helvamız hazır vaziyette. İsterseniz içine, üstüne, altına dondurma da koyabilirsiniz. Gönlünüze göre ayarlarsınız. Afiyet olsun, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.